Hem toplum olarak, insanlık olarak iyi geçmedi. İnsanların yarın ne olacak, yarın ne yapacağım, ne yiyeceğim diye daha çok düşünmesi, daha çok alt gelirli insanların çok sıkıntı yaşaması. Biraz daha ferah, mutluluk, huzur, insanların yani bu maddiyat biraz daha insanların gündeminden çıkması, herkese bir iş imkanı açılması, herkesin belli bir oranda çalışması, insanların biraz daha birbirine karşı duyarlı olması, birbirine yardım etmesi. 2022 yılından inşallah umut bekliyorum 2022'den.
Vallahi iyi de diyemem, kötü de diyemem. Bence kötü geçti. Kötü geçti yani ekonomik açıdan değilse de Covid iki senedir Covid şeyi var. Ondan sonra şu, ekonominin inip çıkması, kurun, piyasanın dengesinin bozukluğu, ne bileyim yani bazı bize çok etki etmediyse etki edecek çok insan da oldu. Ondan dolayı iyi geçti diyemem yani. Orta, normal. Bir ay önce kurun birdenbire 18 yani yükselmesi, başka da bir şey diyemem yani. 2022 yılında en önce bu Covid'in bitmesini istiyoruz. Ondan sonra inşallah başımızdan eksik olur. Ondan sonra insanların ferah, rahat, hiçbir şeye çok bağımlı kalmadan ekonomi gelir seviyesi yüksek, sağlıklı, mutlu bir yıl isteyeyim. Başka ne isteyeyim?
İyi geçti de bu son dönemlere kadar yani bu son dönemlerde biraz pahalılık oldu ister istemez yani biraz yani tabii ki halk olarak yani biz çiftçi olarak yani tarım üreticileri olarak yani biraz yani bayağı zorlandık yani İnşallah 2022 uğurlu gelir Allah'ın izniyle. Dileklerimiz tabii bu yöndendir inşallah. Önce sağlık bekliyoruz. İnşallah bu Covid salgınından bir an önce Allah'ın izniyle kurtuluruz. Yani en büyük dileğimiz inşallah odur. Ekonomimizin düzelmesi, yani temennimiz mutluluk, insanların huzurlu olmasını diliyorum yani.
Vallahi biraz karamsar, kötü geçti. Hastalık, yokluk, işsizlik. Ondan sonra ekonomi her gün yerinde durmuyor. İşte altın bir fırlıyor, bir düşüyor, <laughs> dolar bir düşüyor, bir iniyor. Biraz sıkıntılı geçti ama iyi olur inşallah. Yani dolar yükseldi, birdenbire düştü, şu anda gene yükselmeye başladı. İşte milletin de kafası kaldırmıyor yani, ne olacağını kimse kestiremiyor yani. Vallahi çok umutlu değilim aslında ama inşallah iyi olur diyelim.
Önce huzur, sağlık, bütün milletimize bu şey var ya, korona yok mu? Hastalık. Onun gitmesini istiyoruz. Milletimiz rahat gezsin, rahat çalışsın. O başka bir temennim yok.